Merhabalar arkadaşlar, Erişilebilir iPhone'cular kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte iPhone 15 Pro ve 15 Pro Max'te yeni bir özellik olan, daha doğrusu daha önceden ses tuşlarının hemen üzerinde yer alan, sessize al mandalının yerine gelen eylem aksiyon tuşunu tanıtacağız. Eylem aksiyon tuşu ne işe yarar, bize nasıl bir fayda sağlar hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Ve şu anda gidiyoruz ayarlara. Ayarlara geldik.
Eylem düğmesi. Ayarlar. Geri düğmesi.
Bir dakika.
Ayarlar. Eylem düğmesi. Denetim merkezi. Düğme.
Denetim merkezinin hemen altında eylem düğmesi, tuş, çift tıklıyoruz.
Eylem düğmesi. Düğme. Ayarlar. Ayarlar. Geri düğmesi.
Ayarlar ne koyabiliriz?
Assistive Touch. Assistive Touch. Eylem yok. Ayarlanabilir.
Evet, eylem yok. Burayı da çift tıklıyoruz.
Eylem yok. Ayarlanabilir.
Aksiyon, yani eylem tuşumuzun hangi görevi üstleneceğine buradan karar vereceğiz.
Ayarlar. Geri düğme. Eylem yok. Ayarlanabilir.
Eylem yok diyor. Fiske hareketiyle yukarıdan aşağıya.
Erişilebilirlik.
Erişilebilirlik. Bunu atayabilirsek ne olur? Atayalım.
Erişilebilirlik.
Şimdi eylem tuşuna bastığımız zaman hemen bir kere basalım.
Ayarlanabilir.
Ne oluyor? Ben de merak ettim şu an.
Erişilebilirlik. Bir erişilebilirlik özellik seç. Düğme. Özellik seç. Düğme. Açılır pencereyi kapatmak için etkin.
Seçelim.
Erişilebilirlik. Başlık. Görüntü. Görme. Klasik tersine çevir.
Görme. Yani buradan kısaca erişilebilirlik
Klasik ters. Klasik tersine çevir. Başlık. Görüntü.
bizim her zaman kullandığımız VoiceOver erişilebilirliğe buradan hemen kısaca girebiliyoruz arkadaşlar.
Klasik tersine çevir. Klasik erişilebilirlik. Başlık. Açılır pencereyi kapatmak için etkinleştirin. Düğme.
Burayı tıklayalım.
Ayarlar. Geri düğme. Erişilebilirlik. Ayarlanabilir.
Erişilebilirlik.
Kestirme.
Fiske hareketiyle devam ediyoruz. Yukarıdan aşağıya.
Kestirme.
Kestirme. Yani kestirmeleriniz var ise burayı ayarlayabiliyorsunuz.
Büyüteç.
Büyüteç. Yani az gören arkadaşlarımız için güzel bir özellik.
Sesli not.
Sesli not. Ben genelde bunu kullanıyorum. Şu an sesli notları seçtim ve aksiyon tuşumuza basalım. Ne olacak acaba?
Ayarlar. Dalga biçimi.
Evet, gördüğünüz gibi şu anda ses kaydetmeye başladı.
Şu anki konum. 6 saniye.
6 saniye.
Eylemler var. Durdur. Düğme.
Durdur. Durduralım tabii ki de.
Eylemler var.
Yani buradan bu tuşa basarak değil de kısaca basarsak zaten duruyor. Yine eylem tuşumuza basıyoruz.
Durdur.
Gördüğünüz gibi durdu.
Düğme. Ayarlar. Geri düğmesi.
Evet.
Sesli not. Ayarlanabilir.
Çıktı oradan hemen gördüğünüz gibi. Yani uzun basarak, uzun bastığımızda hangi eyleme atadıysanız, örneğin sesli notlar, ben onu ayarladım. Ses kaydetmeye otomatik kendisi başlıyor. Kısa bastığınızda ise onu durduruyor.
El feneri.
El feneri, evet. Yolda yürüyüşe çıktınız, herhangi bir yere arkadaşlarınızla birlikte gittiniz. Aranızda az görenler olabilir, aileniz olabilir, dostunuz olabilir ama zifiri karanlık bir ortamdasınız diyelim. El fenerini buraya atarsanız aksiyon tuşuna, yan tuşa hemen bastığınızda, basılı tuttuğunuzda
El feneri, açık.
açık, gördüğünüz gibi size yol gösterecek, arkadaşlarınızın, ailenizin sizin imdadına koşacak. Bu eylem tuşu ne kadar marifetliymiş ya gerçekten. Ben çok beğendim. İşiniz bittiğinde de kısaca teşekkür ederim eylem tuşum, aksiyon tuşum benim diyerek bir kere basıyoruz.
El feneri, kapalı.
Gördüğünüz gibi kapanıyor. Yani ses tuşlarının üzerinde sessize al mandalımız ne oldu demeyin, nereye kayboldu demeyin. Oraya gelen tuş çok güzel özellikler, imkanlar sunuyor bize. Hemen elimizin altına bir sürü özellik sunabiliyor. Tabii çok kullandığınız, istediğiniz uygulamayı buraya yerleştirirseniz daha verimli olacaktır. Evet arkadaşlar, bugünkü anlatımımızın sonuna geldik. Umarım verimli, bilgi verici bir anlatım olmuştur. Çünkü ben ilk defa anlatıyorum. Böyle pek becerikli olduğum söylenemez. <laughs> Yine de tebrikler bana. Kendimi seviyorum. Sizleri de seviyorum. Ne yapıyoruz? Erişilebilir iPhone'cular kanalına abone oluyoruz. Takip ediyoruz. Ve paylaşımların zilini, bildirimleri açıyoruz. Paylaşımları kaçırmıyoruz. Arkadaşlarımıza tavsiye ediyoruz. Ve güzel bilgilerle yolumuza devam ediyoruz. Herkes kendine iyi baksın, sevgiyle kalın. Görüşmek üzere diyeceğim. Artık nerede görüşürüz bilemiyorum. Başka bahara.